Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Can Yaman fanları için yepyeni görüntüler getirdim. Can Yaman dergi çekiminde fanlarını üzmeyerek onlar için karavanda birkaç poz verdi. İşte o fotoğraflar. Karizmatik oyuncu Can Yaman'ın birbirinden güzel fotoğrafları inanıyoruz ki tüm fanlarını sevindirecek. Çünkü fanlar Can Yaman'ın çıkacak en son fotoğraflarını ilk görmek istiyorlar. Biz de sizler için bu fotoğrafları video şeklinde toplayarak sizlere sunuyoruz. Hello dergisindeki bir kampanya için Kilyos sahillerinde duayen fotoğrafçı Tamer Yılmaz'ın objektifi karşısına geçen Can Yaman, karavandaki hazırlık sürecinde fanlarının ricasını kırmayarak onlar için birkaç poz verdi. Birbirinden güzel fotoğraflar çektiren Can Yaman fanlarını sevindirdi ve tüm fotoğraflar Instagram ve Facebook sayfalarında paylaşıldı. Can Yaman ile ilgili tüm yenilikler, tüm haber ve bilgiler kanalımızda bulunmaktadır. Bunun için kanalımızı her zaman takip etmeyi, bildirim zilini açmayı ve videolarımıza destek için paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.